Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz kare motifin yapım aşamalarını paylaşacağım. Bu motifimizde dört renk ipe ihtiyacımız var. Ben ip olarak Ören Bayan Madame Coton kullandım arkadaşlar. yüz gramda iki yüz seksen metre metraja sahip bir ipimiz. Kalın bir ip değil. Şöyle göstereyim sizlere de. Çok kalın bir yapısı yok. İlmeğimizi oluşturuyoruz öncelikle. İlmeğimizi oluşturduk ve beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlk zincirimize batıyoruz ve ilmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Yani buraya bağladık. Şimdi dört tane zincir çekiyoruz. Zincir dahil sekiz tane bacak olacak bu halkamız içinde. Yani yedi tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar toplamda. Tığımın üzerine ilmeğimi aldım. İçinden giriyorum ve ikili trabzanlarımı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada tığ olarak da iki buçuk milim kullanıyorum. Sizler de ipinizin kalınlığına ve elinizin sıkılığına göre tığınızı ayarlayın arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tekrar bir trabzan daha oluşturuyorum. İkili trabzan. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Bir ikili trabzan daha. Bu şekilde sekiz tane bacağımız olacak arkadaşlar. Benim iki, dört, beş, altı, yedi ve bu sekizinci. Sonuncu bacağımızı oluşturdum. Bir zincir çektim ve ilk çektiğimiz zinciri üçüncüsüne batıyorum ve bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimizi burada kesiyoruz arkadaşlar. İpimizi çok uzun olmayacak şekilde keselim ve ilmeğimizi çıkartalım. Ortadaki ipimizi artık kesebiliriz. Elimize dolanmasın. Bu şekilde bir halkamız oldu. Şöyle yakından göstereyim.
Şimdi şurayı yaptık. Şu krem sıramızı yapacağız. Sonra sarı, krem, kırmızı ve krem olarak devam edeceğiz sırasıyla. Krem renk ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken, önce elimizde bir tane ilmek oluşturuyoruz. Sonrasında burada istediğimiz yerden fark etmez. Hemen bu dibinden de başlayabiliriz. Bir gerisinden de başlayabiliriz. Ben şöyle iki gerisinden batacağım. Tığımı şu aradaki, bakın şuralardaki boşluklara batıyoruz. İçinden geçirdim. Bağladım. Böylelikle görüntü muntazam oldu. üç tane zincir çekiyoruz. Ve hemen yanındaki boşluğa. Bu arada iplerimizi de aralardan yürüterek devam ediyoruz temizlemek için arkadaşlar. Daha sonra bağlayıp araya geçirme işlemimiz olmasın diye. Böyle daha pratik oluyor. bir, iki, üç. Bu şekilde bütün deliklerimize, yani trabzanın aralarındaki bütün boşluklarımızı sırasıyla batıyoruz. Evet arkadaşlar, son deliğimize de sık iğne ile battık. üç tane zincir çekiyorum. Ve ilk battığımızın şu arkasından şöyle batmıyorum. Arkasındaki ilmeği alıyorum birleştirmek için. Yani görüntünün bozulmaması için ipimizi kesiyoruz. İkinci sıramız da bitti arkadaşlar. Bu şekilde. Şu yürüttüğümüz, bakın şu arkadan yürüttüğümüz ipler.
Böyle temizleyelim. Şimdi geldik üçüncü sıramıza. Evet. İlmeğimizi yaptım. Şu yaptığımız krem, birazcık daha büyütsem. Evet. Yaptığımız kremin içerisinden geçiriyorum. İlmeğimin içerisinden geçiriyorum. Ve bunu buraya bir sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. Ve buralara fıstıklar yapacağız arkadaşlar. Her bir yuvamıza iki tane fıstık yapacağız. Bir kere doladım, çektim. İkinciyi doladım, çektim. Üçüncüyü doladım ve çektim. Hepsinin içinden geçiriyorum ve bağlıyorum. Sonrasında bir zincir, tekrar doladım. İkinci fıstığımı yapıyorum. Birinciyi doladım, çektim. İkinciyi doladım, çektim. Bunu elinize göre, ipinizin kalınlığına göre üç ya da beş olarak yapabilirsiniz. İkinci fıstığımızı yaptım. Tekrar bir zincir çekmeden diğer yuvama geçiyorum arkadaşlar. Bu ipimi arkadan yine yürütüyorum. bir, iki, üç. Her bir fıstığa dört kere batıyoruz arkadaşlar. dört. Fıstığımı bağladım sık iğneyle. Şimdi araya bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımı bağladım. Bu yuvaya geçerken zincir çekmiyoruz. Sadece şu, şu arasına zincir çekiyoruz. Bir fıstık yaptık, bir zincir çektik, bir fıstık daha yaptık. Hemen yan yuvaya geçiyoruz. Fıstık yapıyoruz, bir zincir çekiyoruz, sonra bir fıstık daha yapıyoruz. Yan yuvalara geçerken zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıramızı başa kadar getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, sonuncu sıramızın son fıstıklarını yapıyorum. iki, üç, dört, içinden geçir, sık iğne ile bağla, bir tane daha sık iğne çek, bir, iki, üç, dört, içinden geçir, bir sık iğne ile bağla. Burada zincir çekmiyoruz, pardon. Evet, sık iğne ile bağla ve karşıdaki zincirin tepesine bağla arkadaşlar. Bir sıra daha gidelim bu şekilde. Bir tane daha zincirin içerisine şöyle kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu aşamamız da bu kadar. Bunun için önce tekrar ipimize bir ilmek yapmamız lazım. İkinci sırada yaptığımız gibi. Bir tane ilmek alıyorum. Oluşturuyorum. Tığımı çıkarttım. Herhangi bir yerden başlayabiliriz arkadaşlar. Önce buradan geçirip buraya sabitliyoruz. Aralarda yine üç zincir çekiyoruz ve her fıstığımızın böyle her fıstığımızın arasına batıyoruz arkadaşlar. Sık iğne ile batıyoruz. üç tane çektim, bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim, bir sık iğne yaptım. Tekrar üç zincir çektim. Bu şekilde etrafını motifimizin dolanıyoruz. Evet arkadaşlar. üç tane sık iğne çekerek her fıstığın arasına üç tane zincir çekerek, çok pardon, üç zincir çekerek her fıstığın arasına birer sık iğne ile bunları bağladık. Şimdi son bağlamamı yaptım. Sık iğne ile tekrar üç zincir çekiyorum.
Pardon arkadaşlar, arkadan batıyordum. Şuradan şöyle göstereyim. Bakın hani şuradan battığımda ayrılma oluyor. Yani şu ilmek görüntümüz gidiyor. Bunu bozmamak adına arkasından bağlıyorum. Arkasından herhangi bir yere tekrar bir zincir çektim ve sabitledim oraya. İpimizi kesiyoruz. Dördüncü sıramız da bu şekilde. Şimdi bordo renkli yapacağımız sıramıza geldik. Yani beşinci sıramıza yine ilmek yapıyorum. Şimdi buraları dolduracağız. Şu kısımlarımızı şöyle göstereyim. Bu kısımlarımızı dolduracağız arkadaşlar. Tığımızı ilmeğimizden çıkarttık. Şimdi tekrar geçirip bağlıyoruz. Önce başlarken üç tane zincirle yukarıya doğru çıkıyorum. Tığımın üzerine bir kere doladım. Bir kere çektim. Bir tanesi üstünde bıraktım. Çekmedim. Tekrar bir kere tığımın üzerine doladım. Hep ikişer ikişer. Buradaki iki ilmeği çekiyoruz. Geri kalanı tığımızın üzerine bırakıyoruz. Burası üç oldu. Tekrar dört. Tekrar. Ve sonra bunların hepsinin bir içinden geçiriyorum ve bir sık iğne ile sabitliyorum. Sonrasında bir ve iki sık iğne. Tekrar tığımın üzerine doladım. Buradaki boşluğumuza geliyoruz ve aynı işlemi sırasıyla her boşluğumuzun içine yapıyoruz arkadaşlar. dört kere tığımın üstüne alıyorum. İkişer ikişer ilmek çekiyorum. Ve hepsini bir çekiyorum. Bağlıyorum. Sonrasında iki tane zincir. Bir kere daha gösteriyorum arkadaşlar, daha yavaş bir şekilde. Tığımın üzerine doladım. Bir kere çektim. Tığımın üzerine doladım.
İkinciyi çektim. Tekrar tığımın üzerine doladım. Her seferinde ilk iki ilmeği çekiyoruz arkadaşlar. Üçüncüyü çektim ve dördüncüyü çektim. Tığımızın üzerinde bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek kalacak. Hepsini içinden geçirdim ve bağladım. bir, iki zincir çektim. Ve aynı işlemi bu şekilde sona kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna kadar geldik. Her bir yere dolgumuzu yaptık. Şu anda en sonunda tekrar iki zincir yapıyorum. İlk yaptığımın başına tekrar göstereyim. Şuraya bağlayalım arkadaşlar. İpimizi kesiyoruz. Biraz böyle kasar gibi duruyor ama üzerine tekrar krem rengimize gittiğimizde o kendi toparlayıp açıyor arkadaşlar. Hiç telaş etmeyiniz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamladık. Şimdi tekrar krem renk ipimizi alıyoruz ve şu kenar kısımlarını yapıyoruz ve motifimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. İlmek oluşturuyoruz. Bağlayalım. Şimdi dört tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Yanındaki boşluğa buraya sık iğne ile batıyoruz. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört. Pardon, sık iğne ile tekrar batıyoruz. Şimdi buraya köşeyi oluşturacağım. Ben bu ipliğimi, ipliğimi de şuradan şöyle saklamak istiyorum şu altında. Tığımızın üzerine doladım. Buradaki deliğimize ikili trabzan yaptım.
Tekrar tığımın üzerine doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Yani bunlar ikili olarak iki seferde çekiyoruz arkadaşlar. Dördüncü ve beşinci. Üç tane zincir çekiyoruz. Ve ilk çektiğimizin tepesine buraya sık iğne yaptım. Burada bir pimpirim. Şu çıkıntıyı elde ettik. Şu çıkıntımızı yaptık şu anda. Şimdi beş tane daha ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya tekrar hemen yanındaki boşluğumuza şuraya sık iğne yapıyoruz. Buraya sık iğne tutturuyoruz. Bakın köşemiz oluştu. dört zincir, bir, iki, üç ve dört. Hemen yanındaki boşluğa sık iğne yapıyoruz. Tekrar dört zincir. Hemen tekrar yanındaki boşluğa sık iğne yapıyoruz. İki tane dört zincir yuvamızı yaptıktan sonra buraya tekrar köşemizi yapacağız arkadaşlar. Aralarında hep ikişer tane olacak. Bakın iki tane dört zincir köşe, iki tane dört zincir köşe, iki dört zincir köşe, iki dört zincir ve köşe. Bu şekilde kare boyutumuzu elde edeceğiz. Şimdi tekrar tığımın üzerine doladım. Eğer bu sizde kasma yapıyorsa, elini sıkıysa arada bir zincir köşelere giderken çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane zincir, tepesine batıyoruz. Sık iğne ile bağlıyoruz burayı da. Tekrar beş tane daha ikili trabzan.
iki, üç, dört, beş. Hemen yanındakine sık iğne ile bağlıyoruz. dört zincir. Bu sıramız bu şekilde tamamlanacak arkadaşlar. Bir sık iğne, ikinci sık iğne ve tekrar üçüncüye trabzanlarımızı dolduruyoruz. Yani iki tanesine sık iğne batacağız. Üçüncüye trabzanlarımızı dolduracağız. Bakın şekil almaya başladım. iki, üç, dört, beş. Bu köşemizi de yaptık. Üç köşemizi tamamladık. Şimdi sık iğne, dört zincir, sık iğne, dört zincir, sık iğne. Buraya da köşemizi yapacağız ve tamamlayacağız arkadaşlar. Buraya kadar siz de gelin bakalım. Evet arkadaşlar, ben son köşemi de tamamladım. Son şurayı birleştirmesini size göstereyim. Başlangıç yerimizi. Şimdi arkadaki ilmeğimizden batıyoruz. İlmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Bir zincir ve ipimizi kesiyoruz. İlk yaptığımız ilmekle bunu bir yere bağlarsak daha sağlıklı olacak. Evet. Sonrasında bu ipi şu aralardan gezdirerek saklayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifimizi de bitirdik. Bu motifimizi dilerseniz bebek battaniyelerinde, yatak örtülerinde, yeleklerinizde, hırkalarınızda, kırlentlerinizde, ne bileyim koltuk şallarınızda bu tarz birçok projede kullanabilirsiniz. Umarım sizler de videomu izlemiş ve beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.